Ben Zerrin Sağıroğlu, emekli ilkokul öğretmeniyim. kırk yıl eğitim camiasına hizmet ettim. Bugün öğretmenlik yapabildimse, toplumda bir yerim varsa, bir, iyi bir anne olabildimse bunu Atatürk'e, onun devrimlerine, inkılaplarına, bize bahşettiği cumhuriyete borçluyuz. bin dokuz yüz otuz dörtte dünyada ilk defa kadına seçme ve seçilme hakkını Türk kadını kazandı. Atatürk'e minnet duyuyorum. Sevgi ve şükranla anıyorum.
İyi günler. Ben Hazine Albayram, emekli beden eğitimi öğretmeniyim. Atatürk'ün dünyada ilk defa biz Türk kadınlara tanıdığı seçme ve seçilme hakkı için ona minnettarız, teşekkür ediyoruz. Kadın erkek diye değil, iyi insan kötü insan diye insanları ayıran çok güzel bir liderimiz var. İyi günler.
Merhabalar, ismim Avukat Ezgi Tümüklü Akkuş, Gaziantep'te avukatlık yapıyorum. Bugün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin yıl dönümü. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Anayasada ve seçim kanununda yapılan yasa değişikliğiyle kadınlarımızın ilk kez oy kullanmasının ve aday olmasının önü açıldı. Öncelikle bu hakkı kadınlarımıza tanıyan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve çalışma arkadaşlarına minnetlerimizi sunuyoruz. Kadının toplumsal hayatta yerinin her geçen gün arttığı bir dünya temenni ediyoruz.
Atatürk'ün e, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verildiği çok önemli bir gün. Biz de Gaziantep Gaziantep Lisesi Mezun ve Mensuplar Derneği olarak bugünün anlamına istinaden bu sergiyi burada açmaya karar verdik. E, çünkü Atatürk'ün bize e, emanet ettiği çok güzel değerler var. Onu korumak biz kadınlara düşüyor. E, Atatürk'ün söylediği söz bizi çok çok etkiliyor. Türk kadını yerlerde sürünmeye değil, omuzlarda gökyüzünde yükselmeye layıktır dediği sözden yola çıkarak biz de kadınlarımızı daha ileriye nasıl götürebiliriz diye ışık tutmak adına bu sergi açtık.
Merhabalar, ismim Gülden Taşanlar, halk oyunları eğitmeniyim. Bugün beş Aralık Dünya Kadın Seçme ve Seçilme Haklarının seksen sekizinci yıl dönümünü bütün kadınların kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü kutlu olsun. Dünyada hiçbir kadının seçme ve seçilme hakkı yokken Mustafa Kemal Atatürk Türk kadınlarına bu hakkı verdi. Başarılarla dolu, seçme seçilmenin, siyasete katıl-, katılımın arttığı nice güzel yıllarımız olsun. Güzel bir Türkiye'de tüm kadınların güçlü olduğu bir ülkede yaşamak dileğiyle sevgiler, saygılar.
Ben Dilara Göksu, e, müzik öğretmeniyim. Aynı zamanda Kültür Turizm Derneği'nin e, korosunu yönetiyorum. Atatürk'ün e, kurmuş olduğu cumhuriyette yer alabildiysek ne mutlu bize. Onun ilkelerinden ayrılmadan, ona olan vazifelerimizi yerine getirerek e, kendimize bir yol çizdik. İnşallah onun yolundan da ayrılmayacağız.
Merhaba, ben Dilek Ertay. Moda tasarım eğitimi aldım. beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günümüz kutlu olsun. Kamusal bir aktivite olarak siyaset, erkek işi olarak görülmektedir. Böylece kadınların makam sahibi olduklarında dahi iktidar sahibi olamamaları sonucu doğmaktadır. Siyasetin bir erkek kulübü olarak görülmesi aynı zamanda özellikle yerel siyasette baskın olan ahbap çavuş ilişkilerinde yeniden üretilmesine zemin hazırlamaktadır. Bizler güçlü Türkiye için güçlü kadınlar olarak varız.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındığından bu yana kadınlara siyasetteki alanda da hak tanındığını düşünüyorum. Çünkü kadınların toplumdaki te- tecrübeleri erkeklerinkinden daha farklıdır. Bir konu üzerinde daha detaycı ve daha titizdirler. Bu konuda nacizane fikrim kadınların siyasetteki yeri benim için önemlidir. Kadınların siyasetteki konumuna da gelirsek, kadın milletvekili sayısının yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü mecliste altı yüz tane milletvekili varken bunların yalnızca yüz bir tanesi kadındır. Bu sayının daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Biz kadınlar her alanda olduğumuz gibi siyasette de olmamız gerektiğini düşünüyorum.
beş Aralık Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor ama ben kadınlara yeterince değer verildiğini sanmıyorum. Keza siyasette de öyle. Mecliste mesela erkek milletvekillerinin sayısı kadınların sayısının neredeyse beş katı. Kadınlara da yeterince mesela orada kontenjan verilmesi gerektiğine inanıyorum. Oradaki milletvekillerinin de mesela onları yetiştiren de bir anne olduğunu, onların yol çizgilerinin de mesela hayat çizgilerinin de büyük bir yani şeyine ihtizamla belirleyenin de yani anneler olduğunu unutmamaları lazım, kadınlar olduğunu. Buna göre kadınlara da değer verilmesini istiyorum.
Ben psikolog aile danışmanı Gözde Ecem Polat. Bugün beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Bugün ben bir kadın olarak kendi haklarımı savunabiliyorsam, kendi kararlarımı verebiliyorsam, siyaset yapabiliyorsam, çalışabiliyorsam, özgürsem, tüm bu hak ve olanaklara Mustafa Kemal Atatürk sayesinde kavuştum. Bir kez sizlerin karşısında da ona minnetimi dile getirmek istiyorum. Sevgi, saygı ve özlemle atam. Tüm dünya kadınlarının Dünya Kadının Hakları Günü kutlu olsun. Özgür, eşitlikçi ve mutlu bir yaşam diliyorum herkese. Sağlıklı günler dilerim.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Yüce Meclis'in biz kadınlara tanıdığı milletvekilliği seçme ve seçilme hakkının bilincinde olmalıyız. Cumhuriyet tarihinde, e, milletvekili adayı çıkaramayan illerden, e, milletvekili seçilmesini sağlamalıyız. Yerel yönetimlerde yerimizi almalıyız. Bundan dolayıdır ki iki bin yirmi üç genel seçimlerine damga vurmalıyız. Kadının yeri sadece evi değil, kadın her alanda olduğu gibi siyasi arenada da kendisini göstermeli ve sesini gür çıkarmalıdır. iki bin yirmi üçte hedefimiz milletvekili kadınlar çıkartmak olmalıdır.